Hepinize merhaba değerli arkadaşlar. Yine çok keyifli ve rengarenk bir zeka oyunu inceleme ve tanıtım videosuyla birlikteyiz. Bu bölümümüzde sizlerle birlikte Skippity zeka oyunumuzu incelemeye, tanımaya çalışacağız. Skippity zeka oyunumuz en az 2 oyuncu, en fazla 4 oyuncu ile oynanan bir zeka oyunu, strateji oyunu arkadaşlar. Bu oyunumuzun çok farklı yönlerden kazanımları var. Saymak gerekirse en başta problem çözme becerisi, bağlantısal düşünme, matematiksel düşünme, dikkat, konsantrasyon, planlama, odaklanma becerisi gibi ön plana çıkan beceri kazanımlara sahip arkadaşlar. Bu oyunumuzda toplam 100 adet Skipper adlı oyun taşlarımız mevcut arkadaşlar. Biz bu taşları oyun alanımıza yerleştirirken rastgele yerleştiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar taşları rastgele yerleştirdik ve ortada yer alan 4 karemizi boş bıraktık. Bu oyunumuzun bir diğer ismi de renkli damalar diye geçiyor. Ya da atla topla diye de bir ismi olabilir. Renkli damalar, Skippity en fazla bilinen isimleri arkadaşlar. Buradaki amacımız arkadaşlar bir taş, bir skipper'ı diğer skipper'ın üstüne atlayarak üstünden atladığımız taşı alıp önümüzdeki skipper setlerine yerleştiriyoruz. Her oyuncunun önünde toplam 5 renkten oluşan skipper seti mevcut. Aldığım taşı yeşil bu alana yerleştiriyorum. Aynı şekilde arkadaşlar sadece bir taş, bir skipper almakla yetinmeyip birden fazla alınabilir. Şöyle olduğunu varsayalım. Şöyle olduğunu düşünelim. Birden fazla. Oyun oynandığı zaman şöyle olduğunu düşünelim. Atladım, turuncuyu aldım. Turuncuyu alıp yerleştirdim. Sarının da üstünden aldım. Sıra bendeyken birden fazla taşın üstünden atlayıp bu şekilde taşları toplayabiliyorum arkadaşlar. Mavinin üstünden atladım. Mavi de mavi alana yerleştirdim. Tekrar mavinin üstünden atladım. Yerleştirdim. Tekrar yeşilin üstünden atladım. Yeşil seti yerleştirdim. Daha sonra tekrar sarı alana yerleştirdim. Peki puan alma olayı nasıl oluyor arkadaşlar derseniz, şu anda benim bir puanım oluşmadı arkadaşlar. Çünkü şu anda kırmızı pullardan hala almış değilim. Benim oyunda puan alabilmem için bütün set bir peri tamamlamam lazım. Örneğin bir mavi, bir yeşil, bir turuncu, bir sarı, bir kırmızı renkten bir kat oluşturmam lazım. Amacım arkadaşlar stratejik olarak bütün taşlardan eşit sayıda kat oluşturmak. Aynı şekilde rakibin hangi taşlara ihtiyacı olduğunu düşünüp planlayıp ona göre rakibin puan almamasına dönük hamle yapmak da bu oyunun stratejilerinden bir tanesi arkadaşlar.
Şimdi biz Muhammed Taha ile bir oyun oynayacağız. Taha tekrar düzeltelim bunları. Başlayabilirsin Taha.
O zaman başla.
Kurayla başlayalım her zamanki gibi. Bilemedim. Oyuna ben başlıyorum. Peki. Buradan başlayayım. Bir yeşil aldım. Buyurun. Yerleştirelim bunları. Hemen yerleştir alanına. Hı. Bir turuncu, bir de yeşil aldım ben.
Oyunda başka hamle kalmadı galiba. Bakalım oyun alanında üstünden atlayabildiğimiz başka bir skipper taşımız kalmadı. O yüzden oyun burada sonlandı. Tamam. Şu anda puanlama yapmak gerekirse arkadaşlar yapmamız gereken şu.
Benim 8 puan var.
8 puanım var. 3, 6, 2, 4, 6, 8, 9. En düşük olan sarıyla kırmızı 8 puan. 8 puan toplam tane var. Benimkine baktığım zaman arkadaşlar 3, 6, 7. Evet, sarı en düşük olan katlı, yani per olarak, seri olarak 8, 7, 7 katlı yapmışım. Sarı en düşük olan 7 katlı olduğu için, Taha'nın da en düşüğü 8 katlı olduğu için oyunu dolayısıyla Taha kazanmış oldu. O 8 puan aldı. Ben ise 7 puanda kaldım. Taha'yı tebrik ediyorum. Hepinize keyifli oyunlar diliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Selametle.
İyi mücadeleydi ha.